Reel sektörden iyi günler sevgili seyirciler. Sektörlere dair haberlerle yeni bir günde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün enerji yönetimi ve atık yönetiminden söz edeceğiz. Ee, Erksan Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Erkanlı stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi enerji yönetimi dedik, epeyce genişçe bir konu.
Evet. Doğru.
Atık yönetimiyle tabii çok birbirine paralel.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz açıkçası Türkiye'deki son durumu, işleyişi nasıl okumak gerekir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de son dönemlerde özellikle Avrupa Birliği uyum sürecinde çok fazla yasal değişiklik e, oldu. Tabii bunların en önemlilerinden bir tanesi çevreyle alakalı ve enerji kısmıyla alakalı yasal düzenlemeler. Biz de kuruluş olarak enerji yönetimi ve atık yönetiminde faaliyette olan bir grubuz. Tabii bunlar e, tamamen birbirine entegre e, konular. Çevre ve atık yönetimi. Şimdi tabii ülkemizde bu konular e, hakikaten yeni. E, yasal müeyyideler e, tamamen e, oluşsa bile tabii süreç içinde durağan bir süreç değil. Devamlı yasal müeyyidelerde değişiklik oluyor ama ciddi anlamda yatırıma e, ihtiyaç duyulmakta. O yüzden de kuruluş olarak da bu iki alana odaklandık ve yolumuza devam ediyoruz.
Peki enerji yönetimi derken e, neyi kastediyorsunuz? Yani siz açıkçası bir firma olarak, şirket olarak ne yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Bize biraz detaylı bilgi verirseniz.
Aslında enerji yönetimi çok detaylı bir konu ama çok kısaca bahsetmek gerekirse bir tesiste, bir kuruluşta e, akıllı mühendislik yöntemleriyle enerjinin en verimli kullanılması anlamına gelmekte.
Evet.
Biraz daha olayı detaylandırırsak, yani birim metrekare başına, birim üretim başına veya birim hizmet başına başına gerekli enerji sarfiyatının e, enerjinin verimli kullanılmasıyla en aza indirgenmesini sağlamak. Tabii buna baktığımız zaman bunu dört e, ana başlıkta e, değerlendiriyoruz. Birincisi tabii enerjinin sağlanmasıyla alakalı bir konu. E, enerjiyi tüketen kuruluşlara enerjinin en ucuza sağlanması e, ve uzun vadeli ve sürekliliğinin sağlanması e, gerekiyor. Bunun yanında sağlanan enerjinin tesis içerisinde e, farklı enerji formlarına dönüştürülmesi e, kısmı. Onun dışında enerjinin dağıtılması ve enerjinin tüketilmesi bölümleri diye dörde e, ayrılmakta. Tabii bununla ilgili altyapıyı biz bütün e, firmalara sağlayabiliyoruz. İlk etapta e, e, kuruluşun enerjiyle ilgili etütlerini yapmaktayız. Enerjiyle ilgili sarfiyatlarını e, görmekteyiz. Ondan sonra da enerjilerini en verimli e, şekilde sağlayabileceği altyapıyı kuruluşlara sağlamaktayız.
Bizde tabii çok yeni yeni gelişen bir sektör dedik.
Evet.
Ee, biraz yurt dışıyla kıyaslandığında nerede Türkiye? Hala emekleme aşamasında diyebilir miyiz?
Sayılabilir.
Evet.
Yani e, konuşmamızın başında söylediğim gibi e, yasal mevzuat aslında hızlı bir şekilde Türkiye'de değişiyor. Avrupa'ya e, Avrupa ile entegre oluyor. Ama e, sektör yeni yeni doğmakta.
Ee, özellikle çevre ve atık kısmına e, baktığımız zaman işte Türkiye'deki yasal müeyyidenin geçmişi doksan beşlerden başlar. iki bin beş yılında tekrar revize yasalar ve yönetmenlikler e, devreye girmiştir. Ama tabii bu yasa, yasaların devreye girmesi hemen sektörün oluşması anlamına gelmiyor. Şu anda emekleme e, dönemindeyiz. O yüzden de daha e, yolun başındayız. Avrupa'ya baktığımız zaman bu çok uzun yıllardan beri e, süregelen bir süreç. E, ve bu süreç e, devam ederken hem yasal altyapı oluşuyor, hem tesisler hı hı. kuruluyor. Aynı zamanda aileden başlayan, okuldan başlayan, başlayan bir eğitim süreciyle paralel e, devam ediyor ve böyle bir <clears throat> sektör oluşuyor. Ama biz şuna inanıyoruz ki Türkiye, Türk iş adamı, hı hı. Türk girişimcisi önü açıldığı zaman, yasal mevzuatlar e, hazırlandığı zaman e, çok rahatlıkla e, Avrupa ile boy ölçüşebilecek hı hı. hale hı gelecektir.
Peki tesis kalitesi noktasında nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani daha çok işin başındayız belki dedik. A B ile entegrasyon süreci sonuçta gelişiyor.
Hı hı.
Ee, ama tesis kalitesi, kurulan tesisler, biraz rakiplerinize ilişkin de neler düşünüyorsunuz onu öğrenmek istiyoruz.
Evet, evet. Şöyle söyleyeyim, tabii Türkiye'de e, bu konuda öncü kuruluşlardan bir tanesi, örneğin işte Kocaeli Belediyesi'ne ait İzaydaş e, yakma tesisi.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten Avrupa standartlarında kurulmuş bir tesis ve güzel işleyen bir tesis. Aslında e, şu anda elbette ki Türkiye'de yeni tesisleşmeler oluyor. Kaliteden e, önce bir de ciddi anlamda sayısını, sayısında eksiklik var Hı. tesislerin. E, o anlamda bunun tamamlanması gerekiyor.
İşte yatırımcı teşvik edilmeli bu noktada belki.
Yatırımın teşvik edilmesi evet. gerekiyor hakikaten. Çünkü bu yatırımın geri dönüşü hı hı. diğer sektörler gibi çok kısa olmuyor. Hı. Ciddi bir zamana ihtiyaç oluyor. Ciddi bir bilgi birikimine ihtiyacınız var. Ciddi bir teknik kadroya ihtiyacınız var. Hı hı. Aynı zamanda da karşınızdaki atık üreticinin, atık üreticisinin de bu bilince ulaşması hı hı. E, gerekiyor.
Bu da ciddi bir bilinç tabii ki.
E, tabii bu anlamda da hem e, çevre ve atık sektöründe hem enerji sektöründe ciddi bir e, zamana, e, sürece ihtiyacımız var ve desteğe e, açıkçası e, ihtiyacı var sektörün.
Peki yatırımcı az dedik genel anlamda.
Hı hı.
Nasıl arttırılabilir? Yani yatırımcı profili ne olmalıdır? Kimler yatırım yapabilirler? Yani yatırımcı için bir takım kolaylıklar var mıdır?
Hı hı.
Bu noktada yine yatırımcılara neler söylemek gerekir sektöre çekmek adına?
Şöyle, tabii bu sektör e, özel sektöre açık bir alan. Hı hı. Elbette ki birçok yatırımcı bu e, alana girebilir. Hı hı. Ama özellikle e, atık kısmına e, baktığınız zaman atıklarla alakalı konular tamamen yasal bir müeyyide, bir mevzuata bağlı olduğu için E, hakikaten bu sektöre girecek kuruluşların da ciddi bir bilgi birikimi, teknik e, birikim ve kadro ihtiyaçları var ve yasal müeyyideleri çok iyi takip etmeleri e, gerekiyor. Bu sektörde yapılacak yanlışlıklar, hatalar ciddi anlamda e, sıkıntıya sokabilir o sektöre giren e, kuruluşları. Örnek vermek gerekirse atık sektöründe e, yasalara ve mevzuatlara aykırı hareket etme sonucunda ciddi para cezaları, ha, e, hapis cezaları ve ciddi müeyyidelerle karşı karşıya gelinir. Bu sebepten dolayı hakikaten bu işe odaklanan, bu işi e, öncelikli konularından biri yapan yatırımcıların girmesi gereken bir konu. E, aynı zamanda da enerji konusuna baktığımız zaman Enerjide son dönemlerde biliyorsunuz çok ciddi anlamda tartışılıyor. Hı hı. Ciddi yatırımlar e, yapılması gerekiyor. Bununla ilgili yasal müeyyideler hazırlanıyor. E, bu konuda yenilenebilir enerji yasası da uzun süredir e, bekleniyor revize olması. Bu anlamda bu yasal müeyyideler de düzeldiği zaman e, enerji konusunda da, özellikle yenilenebilir enerji konusunda da ciddi bir yatırıma e, ihtiyaç duyulacak. Bugünkü yasaya baktığınız zaman enerjiyle hı hı alakalı hakikaten yeteri, yeteri kadar teşvik vermiyor. Ee, örneğin bizim sektörümüz anlamında baktığınız zaman, örneğin atıktan enerji elde etmek için işte tabii başlı başına örneğin biyogazdan e, metanizasyon tesisleriyle elektrik üretebilirsiniz.
Nasıl üretilir? Bu da aslında başlı başına bir konu değil mi? Evet.
Ama e, bir yasa taslağında bu on dört euro sent olarak e, öngörülüyor. Bu çıkarsa ciddi anlamda da e, yatırımcı e, bu tesisleri yapar. Aynı zamanda diğer e, yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığınız zaman, örneğin güneş enerjisi hı hı. gibi e, enerji kaynaklarına baktığınız zaman bunların da ciddi anlamda e, e, teşvik edilmesi gerekiyor. Sonuç itibariyle bu teşvik, bizim alanımız için söylüyorum, hem enerji yönetimini hem enerji sağlanmasını aynı zamanda da atık yönetimini ciddi anlamda entegre edecek ve büyütecek e, yapılanmalardır, teşviklerdir.
Yapılanmalar olacak. Tabii yatırımcı için cazip olacak mı? Yatırımcı belki para kazanabilecek miyim diye düşünüyor ilk etapta.
Evet, evet.
Bunu nasıl cevaplarsınız?
Şöyle söyleyeyim, elbette ki E, tabii ki uzun vadeli düşünmek lazım.
Uzun vadeli düşünecek bir kere tabii ki.
Sonuç itibariyle biz de bir ticari kuruluşuz. Hı hı hı. Elbette ki e, kar beklentimiz var. Bunu yaparken de e, içine girdiğimiz alan, hı hı. çevre ve enerjinin kendi içinde bir takım sorumluluğunu da düşünerek hı hı. hareket ediyoruz. Sabırlı olmak gerekir. E, ciddi anlamda yatırım gücüne sahip olmanız e, gerekir. Bunlara sahipseniz hakikaten enerji ve çevre dünyada da gelişen ve ciddi anlamda geleceği olan e, sektörlerin başında e, gelmekte.
Evet.
Hı hı. Aslında e, Türkiye'nin çevresine baktığınız zaman, işte Avrupa'ya da baktığınız zaman, başka ülkelere de baktığınız zaman hakikaten e, Türkiye kendi alanında e, gelişmişlik düzeyi son yıllarda gittikçe artan hı hı. E, bir ülke. Ama işte örneğin çevre, atık ve enerjide biraz gerilerde kalıyoruz.
Gerilerde, evet, ne yazık ki.
O konuda biraz e, hızlanmamız gerekiyor.
Evet, biraz bilinçle de doğru orantılı dedik, bilincin gelişmesi.
Evet.
Peki biraz yabancı yatırım noktasında e, nedir beklentiler?
Şöyle,
Yani son durumda ilgiyle izleniyor bir şekilde aslında.
evet.
Türkiye çok cazip bir ülke olarak da yabancıların gündeminde her dakika.
Evet.
E, bu konuda da yine bu sektöre yabancıların bakışını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye hakikaten tüm sektör, sektörlerde olduğu gibi çevre ve enerji konusunda da çok e, ciddi bir yatırım isteği var yabancı yatırım e, tarafında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii yabancı yatırım ilk e, gelmeden önce elbette ki bunun yasal mevzuatına e, bakar, ülkenin istikrar durumuna bakar.
Hı hı.
Bu noktada aslında Türkiye şu anda e, çok iyi noktada, yatırım yapılabilecek e, noktaya doğru gidiyor.
Evet.
Ama örne- örneğin enerji kısmına döndüğümüz zaman e, örneğin rüzgar enerjisi konusu uzun süre tartışıldı.
Hı hı.
Bununla ilgili ciddi e, Lisanslar verildi.
Hı hı.
E, ama bir takım mevzuatta gecikmeler, lisanslandırmada gecikmeler oldu. Şimdi uzun süredir yurt dışındaki yatırımcı yenilenebilir enerji kanununun çıkmasını, yeni versiyonunun çıkmasını beklemekte. Ama bu tip gecikmeler hakikaten de yabancı yatırımcının e, yatırım yapma arzusunu ve isteğini de kırmakta.
Kırıyor biraz tabii ki, değil mi?
E, o yüzden de hakikaten bunun önünün açılması hı hı. E, gerekiyor. Bu anlamda e, hakikaten Türkiye'de çok ciddi bir pazar, büyük bir e, pazar, hı hı. Yatırıma da ihtiyacı var. Ekonomisi de hakikaten çok hızlı e, ilerleyen e, bir ülke. Baktığınız zaman iki binlerin başından hı hı. iki binlerin sonuna doğru incelediğiniz zaman hakikaten Türkiye'nin ihracatında ve ekonomisinde büyük hı hı. rekorlar kırılmakta, büyük yatırımlar gelmekte. Tamamen üretimin olduğu bir ülke konumuna gitmekteyiz. E bu noktada kendi sektörümüz açısından baktığımız zaman e, ciddi anlamda bir atık üretimi e, çıkmakta.
Evet.
Aynı zamanda da ciddi bir enerji ihtiyacı hı hı. E, doğmakta. Elbette ki bu noktada yabancı yatırımcı da e, yatırımlarını yapmak istiyor ama dediğim gibi e, bu kaygıları giderdiğimiz andan itibaren önü açıktır bu sektörlerin.
Biraz çekimser bu süreçte. Evet. Açıktır. İşte şimdi yeni yılda aslında kredi notumuzun artması gündemde olacak.
Evet.
Belki bu kredi notumuz arttıktan sonra yabancı yatırımcının da biraz bakış açısı daha yumuşayacak. Herhalde yatırım oranı da artacak.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki şimdi krizi nasıl değerlendirdiniz? Yani kriz sektörü olumsuz etkiledi mi?
Ciddi anlamda olumsuz etkiledi.
Evet.
Sonuç itibariyle biz özellikle e, sanayi sektörüyle, reel sektörle çalışmaktayız.
Hı hı. Hı hı.
E, bu geçtiğimiz dönemde e, krizin de getirdiği etkiyle üretim ciddi anlamda düştü.
Düştü, evet.
Düştüğü zam- zamanda tabii ki atık üretimi e, düştü.
Hı hı.
Bunun yanında elbette ki sanayici ilk etapta bugünün Türkiye'sine baktığımız zaman elbette ilk önce e, işçi maliyetine, e, ham madde ihtiyacına vesaire bir takım öncelikli konuları var.
Hı hı. Hı hı.
Bu kriz dönemlerinde Türkiye gibi e, sektörün yeni oluştuğu ülkelerde tabii atık ve çevre biraz ikinci plana e, kriz döneminde e, itiliyor.
Evet.
Enerji kısmında baktığınız zaman e, üretim az olduğu zaman enerji tüketimi de e, ciddi anlamda azalıyor. Ama son dönemlerde hakikaten krizden çıktığımızda yavaş yavaş hissetmeye başladık. Belki de e, bir miktarda psikolojik olarak da sektör etkilendi ama elbette ki bir dünya kriziydi. E, bizim de pazarımıza baktığımız zaman yüzde altmışı Avrupa'ya ihraç yapan ve diğer çevre ülkelere ihraç yapan ve ihraç çok kötüydü.
Hı hı. İhraç yapılan pazarlar bir kere çok kötü durumda olunca, evet.
Bunlar hepsi etkilendi ama e, biz iki bin on yılından hakikaten çok umutluyuz.
Hı hı.
E, durmamamız gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden de biz kuruluş olarak da kriz döneminde de yatırımlar yaptık. Beklemedik.
Hı hı.
Kocaeli'nde bir tesis kurduk, Konya'da bir tesis kurduk. Nakliye organizasyonumuzu arttırdık ve krizi yatırım yaparak e, geçirdik. Enerji alanındaki Ortaklıklarımızı tamamladık. Alman bir kuruluşla, Ökotek kuruluşuyla anlaşmamızı bitirdik. Tamamen bir hazırlık süreciydi. O yüzden de iki bin on bizim için umutlu bir yıl.
Peki iki bin onda nedir beklentiler? Hemen umutlu demişken e, nedir beklentiler?
Evet.
Nasıl bir yıl olmasını bekliyorsunuz? Ve beş yıl sonra özellikle bol üretim, peki bol üretimin ardından beş yıl sonra sektör nerede olacak sizce?
Bol üretim bekliyoruz. Evet. E, şöyle söyleyeyim. Hakikaten beş yıl sonrası e, Türkiye'de özellikle enerji ve çevre sektörü, konuşmamızın başındaki düzenlemelerin yapılması, gecikmemesi durumunda e, hakikaten büyük bir sektörle karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
E, bazen e, şöyle baktığımız zaman örneğin Türkiye'de biliyorsunuz ilk beş yüz e, yayınlanır.
Evet.
E, Türkiye'deki en büyük kuruluşlar yayınlanır ama biz hep şunu söyleriz.
Evet.
Neden burada bir çevre kuruluşu yoktur?
Hı hı.
E, şunu bu, şu anlamda söylüyorum yani beş yıl içinde bizim hedeflediğimiz alanlardan bir tanesi de odur.
Evet.
Çevre ve atık alanında, aynı zamanda enerji konusuyla da alakalı, özellikle enerji yönetimi alanında da Türkiye'nin en önemli ve en büyük kuruluşlarından biri olabilmek. Bu şu anlama gelir. Demek ki sektör hakikaten büyümüş olacak. Hı hı. Biz şuna inanıyoruz. Önümüzdeki beş yılda Türk sanayisi daha da büyüyecek. E, ciddi anlamda bir enerji ihtiyacı olacak. Hı hı. Aynı zamanda da ciddi bir atık e, üretimi olacak. Bu iki sektör de birbirine entegre olduğu için e, tamamen büyüyecek e, bizim sektör bakış açısından hı hı. baktığımız e, zaman. O yüzden de önümüzdeki beş yılı e, çok olumlu görüyorum. E, tabii dünya krizi de belki e, bu e, uzun yılların getirdiği süreçteki tıkanmaları bir şekilde azalttı. Hı hı. Tekrar yeniden bir düzenleme oluyor. Daha krize daha e, az yakalanabileceğimizi düşünüyoruz ilerideki yıllarda.
Evet.
O yüzden umutlu bakıyoruz, öyle söyleyeyim.
Umutlu bakıyorsunuz. Peki şimdi e, tabii kalifiye eleman problemi var mı? Sektörlerin en büyük problemlerinden biri bu.
Evet.
Biz bilinçten biraz bahsediyoruz. E, özellikle bu sektör bilinçle çok doğru orantılı ilerleyen bir sektör.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, nedir burada? Yani eleman noktasında sıkıntılar yaşanıyor mu sektörde?
Şöyle söyleyeyim, teorik anlamda hı hı. hakikaten e, mühendise ve elemana istediğimiz zaman ulaşabilmekteyiz. Hı hı. Ama işin pratiğine geçtiğimiz zaman orada bir takım sıkıntılar e, yaşamaktayız.
Evet.
Örneğin kendi alanımızla alakalı söyleyeyim, çevre alak- alanıyla alakalı. Tabii birçok üniversitenin çevre bölümü var, çevre mühendisleri var.
Bölümleri var. Evet. Evet.
E, bugüne kadar çevre mühendisleri ne olarak gördük? Yani hani e, apartmanın peyzajını mı yapar, çevresini mi düzeltir mi anlamıyla hep bak.
Hı hı. Aslında iş alanını bile çok kafamızda netleştiremedik belki.
Evet, evet ama hakikaten çok önemli bir sektör, çevre sektörü.
Evet. Hı hı.
O yüzden de e, artık bu alandan mezun olan e, mühendisler hakikaten işin içine de girdiği için pratikleri de e, gelişmekte.
Hı hı.
Enerji alanına baktığımız zaman biraz daha avantajlıyız e, teknik eleman anlamında. O yüzden de hakikaten pratik, e, teorikten pratiğe geçmiş, e, ciddi anlamda sektörde uzun yıllar çalışmış elemanlara ihtiyacımız var. Bu sıkıntıyı yaşıyoruz ama bunu da kısa süre içinde atlatabileceğimize inanıyorum.
İnanıyorsunuz.
Evet.
Evet, bu noktada yine ümitli olduğunuzu görüyorum en azından.
Kesinlikle ümitliyiz. Evet, evet.
Ee, peki e, şimdi biraz yatırımcılardan da bahsettik. Artık son durumda biraz toparlama yapacak olursak umutlusunuz.
Evet.
E, sektöre dair önümüzdeki beş yıl e, sonra özellikle çok farklı bir yerde olmayı ümit ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Bilinçlenme noktasında e, diyoruz.
Kesinlikle.
E, A B entegrasyon sürecini de değerlendirdik. Tesis kalitelerinden bahsettik. Aslında biraz şimdi enerjide çok dışa bağımlı bir ülkeyiz. Şimdi bu kadar aslında enerji bizim için önemli.
Evet. Kesinlikle.
İşte bu e, yapılanma, bu tesisleşme aslında sektörün bir anlamda gelişmesi bizim dışa bağımlılığımızı da büyük oranda azaltacak.
Evet.
Atıklar nasıl enerjiye dönüştürülür sorusunun cevabını aslında sizden rica edelim bu süreçte.
Evet. Aslında hakikaten ülke olarak ciddi bir enerji ihtiyacımız var. Aynı zamanda da çok fazla kaynağı olan bir ülke de değiliz.
Hı hı.
Şimdi eğer biraz önce söylediğimiz gibi işte atıkların yönetilmesi, atıklardan enerji elde edilmesi veya enerji yönetimiyle enerjinin tasarruflu kullanılması, verimli kullanılması alanları önümüzdeki beş yıl içinde gelişmesi durumunda hakikaten Türkiye'nin de bu alandaki enerjinin dışa bağımlılığının azalması anlamına gelir.
Evet. Hı hı.
Şöyle bir örnek verebiliriz. Hı hı. Yapılan çalışmalarda görülmüştür ki bugün itibariyle sanayide yüzde yirmi enerji verimliliği sağlarsanız, binalarda, ticari alanlarda yüzde otuz enerji verimliliği sağlarsanız, ulaşım altyapısında yüzde on beş enerji verimliliği sağladığınız andan itibaren yılda yedi buçuk milyar T L'lik bir e, Türk liralık bir avantaj hı hı. sağlamaktasınız. Bu da çok ciddi bir e, rakam. O yüzden de e, bu anlamda ilk etapta e, mevcut enerjimizin e, verimli kullanılması ve yönetilmesi gerekmekte ki hı hı. bundan sonraki yatırımlar yapılacak, işte örneğin nükleer enerji tartışıyoruz, evet. yenilenebilir enerjileri evet. tartışıyoruz. Bu enerjilerin de e, yönetilerek bu sisteme entegre olması gerekir. O yüzden de e, her zaman e, yatırım önemlidir. Ama zaman zaman da arkamıza dönüp enerji e, sarfiyatını da azaltmamız e, gerekmekte.
Hı hı. Evet, bu noktada aslında çok bilinçsiziz, öyle değil mi? Yani enerjiyi hiç doğru düzgün kullanamıyoruz.
Evet.
Elimizdeki enerjiyi bile aslında ziyan ediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İşte burada, evet, evet.
Çok fazla bir e, zayiat var, öyle söyleyeyim. İnsan tabii bunu görünce e, hakikaten üzülüyor. Bir birey olarak da, bir vatandaş olarak da üzülüyor. Ama e, bu anlamda son dönemde yasal bir takım çalışmalar da yapıldı bakanlık tarafından. Artık enerjinin verimli kullanılması, enerjinin yönetilmesi anlamında bir yasal müeyyideye de sahibiz. Örneğin e, büyük sanayi kuruluşları, e, örneğin işte e, bin T E P ve üzeri enerji tüketenler. T E P yani toplam e, e, toplam eşdeğer petrol tüketimi anlamına gelir. bin T E P üzeri enerji ihtiyacı olan büyük sanayi kuruluşları, Veya yirmi bin metrekarenin üstündeki e, büyük binalar veya beş yüz T E P ve üzeri enerji ihtiyacı olan diğer tesisler artık enerji yönetimi şirketleriyle çalışması veya enerji yönetim birimi kurması gerekmekte. Yani bunun da yasal altyapısı e, kurulmakta. O yüzden de enerjimizi de önümüzdeki yıllarda tasarruflu kullanacağımızı ve yöneteceğimizi görmekteyiz.
Görmektesiniz.
Evet.
Bu noktada aslında bakanlıktan da zannediyorum ki biraz daha ciddi bir ilgiden bahsediyoruz. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Giderek daha e, konunun önemi aslında belki ortaya çıkıyor.
Aynen. Çok güzel çalışmalar oluyor. Güzel çalışmalar oluyor.
Peki artık son sözlerinizi rica edeceğim.
Doğru. Bu anlamda yeni bir sektördeyiz. Hı hı. Çevre ve e, enerji e, evet. anlamında. Bu sektörün e, gelişmesi sadece özel sektörün çabasıyla olmamakta. Bunun yanında sivil toplum örgütlerinin, medyanın, e, hükümetin, e, siyasilerimizin hepsinin el ele verip bu sektörü bir yere e, getirmesi e, gerekiyor. Bu anlamda da e, herkesi göreve çağırıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız, detayları paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, sayın seyirciler, bugün enerji yönetimi ve atık yönetimi konularını konuştuk. Reel Sektör programında Erksan Genel Müdürü Hüseyin Erkanlı ile birlikteydik. Yine sektörlere dair haberlerle hafta içi her gün sizlerle on iki yirmide buluşmaya devam ediyoruz. Şimdilik hoşçakalın.